Cümleten selamun aleyküm. Şimdi biraz uzun zaman önce bir soru gelmiş. Yemek korkusu yaşıyorum. Tam yutacağım zaman sıkıntı yaşıyordum. Bir ara düzeldi. Ondan sonra tekrardan tetikleyici bir şey oldu. Tekrardan aynı sorunu yaşıyorum diyor <clears throat> bir arkadaşımız. Şu arkadaşımıza şunu anlatsam belki sorununda bir hafifleme olabilir diye düşündüğüm için şunu anlatayım. Bilinçaltımızda duygular var. Bilincimiz bizim mantıklı çalışır. Duygusal çalışmaz. Tam tersine bilinçaltımız mantıklı çalışmaz. Tamamen duygusal çalışır. Bununla alakalı YouTube'da iki tane videom var en az. Zihin ve bilinçaltı 1, zihin ve bilinçaltı 2 diye bir video çektim. İki tane video çektim. NLP yöntemlerini anlatarak NLP'de nasıl bir açıklaması olduğunu, zihnin nasıl çalıştığını, bilinçaltı nasıl çalıştığını anlatmaya gayret ettim. Bu açıklamalar neredeyse her NLP kitabında vardır. Araştırıp kendiniz de okuyabilirsiniz. Şimdi bilinçaltı mantıklı çalışmadığı için, tamamen duygusal olduğu için zihin ona ne verirse, zihinde ne canlanırsa bilinçaltı ona göre davranır, ona göre yaşar, ona göre duygusal bir tepki verir. Ve sizi bir şeye zorlar veya bir şeyden alıkoymaya çalışır. Tamam mı? Duygularla. Şimdi zihin bir şeye odaklandı diyoruz değil mi? Siz şimdi diyorsunuz ki yemek yemek çok kolaydı. Bir ara çok rahat yiyordum. O an zihninizi rahatlığa odakladığınız için rahatlığı fark etmişsiniz ve zihniniz rahatlığa odaklandığından dolayı bilinçaltınızda size o rahatlığı yaşatıyor. Aradan bir zaman geçiyor, bir şey oluyor. Gene bir duygusal yoğunlukta oluyorsunuz. Bilinçaltınız zaten aktif, bir duygusal bir sıkıntı yaşıyorsunuz veya stres seviyeniz biraz daha yükselmiş. Uzun zaman ders çalıştınız, uzun zaman birisiyle tartıştınız, üzüldüğünüz bir şey oldu. Bilinçaltı zaten negatif olarak negatif duyguları aktif etmiş halde. Zihniniz de ona göre o an negatif şeylere hep odaklanıyor. Öyle bir durumdasınız. Bu sefer ne oluyor? Siz yemek yerken rahatlığa değil, sıkıntıya odaklanıyorsunuz tekrardan. Soruna odaklanıyorsunuz. Soruna odaklandığınızdan dolayı da bilinçaltı ne yapıyor? Tekrardan size o sorunu hatırlatıyor. Ve o sorunu hatırladığınız için de bilinçaltı o sorunla beraber şu an çalıştığından dolayı sizi ne yapıyor? Bir şeyden alıkoymaya çalışıyor. Bir veya bir takıntı yapmanıza zorlamaya çalışıyor sizi. Ne yapıyor? Yemekten alıkoyuyor. Ağzında acaba bir şeyler kaldı mı hala diye kaldıysa sen de onu bilmiyorsan, kontrol edemezsen bak yanlışlıkla boğazına gider. Türlü türlü sana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Yani seni yemek yemekten korumaya çalışıyor. Onu tehlikeli bir şey olarak gördüğü için.
Buradaki bu ayrımı bilmeniz gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Neye odaklanıyorsan o bilinçaltı da onu yaşatıyor. Allah'ın izniyle. Tabii ki siz aklınıza gelen olumsuz düşünceleri her zaman belirli bir saate gönderebiliyorsunuz. Veya o olumsuz düşüncelere odaklandığınızda o belirli bir saatlerde, çalışma yapmak istediğiniz saatte olumsuz düşünceye odaklandığınızda bilinçaltı ne duygusu yaşıyor? Neden bunu yaşıyor? Ben bununla alakalı daha önce ne yaşadım? Veya bir yerden bir şey mi duydum? Bunların üzerine çalışmalar yaparsanız sizi artık böyle yemek yerken rahatsız etmeyi bırakır ve kabullenmiş olursunuz. Her türlü geleceği ne yaşayacağınızı kabullenmiş olacağınızdan dolayı bilinçaltı artık aktif olmayacaktır. Size yani negatif bir duygu yaşatmayacaktır. Tamamen ana odaklanabilip tamamen yemeğin tadını çıkarıp Allah'ın izniyle çok çiğneyip onu yiyebileceksiniz ağız tadıyla. Allah'a emanet olun.